Kendimi başarısız gibi hissediyorum ama yani düşünüyorum niye böyle oldu, nasıl bu hale geldim. Kripto para yatırımlarında bulunuyorum. Çok da iyi gidiyordu. Ta ki son iki yatırımıma kadar. Kendime güvenim yerindeydi. Çünkü bunun üzerine eğitim aldım. Risk aldıkça daha da büyük kayıplar yaşadım.
Merhaba sevgili Satoshi takipçileri. Her hafta yayınlanan Nasıl Hissettin programının yeni bölümüne hoş geldiniz. Ben klinik psikolog Barış Gürkaş. Gördüğünüz gibi Satoshi TV YouTube kanalında ve Satoshi Radyo podcastleriyle sizlerle olmaya devam ediyoruz. Bu hafta sizlerle özgüven konusunu ele alacağız. Özgüven hayatımızı kolaylaştıran bir durum olsa da bazen yatırımlarda süreçleri nasıl zorlaştırdığı üzerine biraz konuşacağız. Tahmin etmediğimiz yerlerden özgüven hayatımızı zorlaştırabiliyor. Olması da olmaması da. Şöyle bir kendinize bakarak başlayabilirsiniz mesela. Ben kendime ne kadar güveniyorum, ne kadar özgüvenliyim gibi. Acaba videonun sonunda özgüvene dair yine aynı düşünceler içinde olacak mısınız? Bir bakalım. Evet Arda, hoş geldin.
Hoş buldum. Merhaba.
Seni buraya getiren şey nedir?
Ya aslında ben de çok bugünlerde anlam veremiyorum. Düşünüyorum. Kendimi başarısız gibi hissediyorum ama yani düşünüyorum niye böyle oldu, nasıl bu hale geldim. Yani bu sorulara cevap bulamadım. Kendim kısır bir döngü içinde hissediyorum.
Yani bir başarısızlık hissinden bahsediyorsun. Özel olarak bu hissini arttıran bir şeyler mi oldu son dönemde? Ne oldu da yükseldi bu hisler?
Sanırım yani şöyle açıklayayım. Kripto para yatırımlarında bulunuyorum. Çok da iyi gidiyordu. Ta ki son iki yatırımıma kadar. İki yatırım son derece kötü geçti benim açımdan. Her şeyi hesapladım, her şeyi düzenli şekilde analiz ettim. Ama sonuca ulaşamadım.
Birçok şey, birçok yatırımın doğru şekilde ilerliyordu. Belki kazançla ilerliyordu. Ve son dönemde aslında istediğin gibi ilerlemedi bazı şeyler anladığım kadarıyla.
Evet, ilerlemedi. Yani aslında ben çok güvenli, temkinli bir şekilde ilerliyordum. Kendime güvenim yerindeydi. Çünkü bunun üzerine eğitim aldım. Bunun üzerine yani bütün hayatım bu diyebilirim.
Temkinliydin bayağı, profesyonelce yaklaşıyordun.
Evet, yani hep böyle adımımı ona göre atıyordum. Yaptığım düzenli çalışmalar vardı. Bu şekilde takip ediyordum.
Bazı kararların istediğin gibi olmadı anladığım kadarıyla ya da istediğin sonuca ulaştırmadı seni bu yatırımlar.
Ulaştırmadı sanırım çünkü yaptığım bir şeylerin yanlış gittiğinin farkına varmaya başladım.
Yani bugüne kadar hep danışılan kişi bendim. Özellikle iyi gittiğim süre boyunca çevremden hep destek gördüm. Çevremdekiler bana sürekli işte Arda hangi yatırımlarda bulunalım, işte buna mı yatırım yapalım, şuraya mı yatırım yapalım gibisinden sürekli danıştı. Böyle olunca özgüvenim iyice kendine yerine geldi.
Danışılan bir insan olduğun, yani Arda şunu mu yapalım, bunu mu yapalım şeklinde.
Evet. Evet, kesinlikle. Böyle olunca daha da ileriye gittim. Yatırımlarım büyüdü. Kendimden emin oldukça daha çok yatırım yapmaya başladım.
Özgüven kavramı oldukça kritik bir konu. İnsanın belli oranda kendisine güvenmesi çok önemli. Fakat aynı zamanda da kırılgan bir mesele. Çünkü özgüvenli insan deyince zihnimizde hep şöyle insanlar canlanıyor. Mesela filmlerden hatırlayacaksınız. Bazı karakterler vardır. James Bond karakteri gibi. Kendine güvenir, çok özgüvenlidir. Her zaman ütülü kıyafetleri, son model arabaları, üstüne toz konmamış, sürekli temiz arabalar ve hiçbir zaman üzülmeyen, kırılmayan, hep güçlü olması gereken bir karakter gibidir özgüvenli olan bir insan. Özellikle bize yansıtılanı bu şekildedir. Fakat özgüven sadece bununla açıklanamaz. Çünkü sadece bununla tanımlanabilen bir insan gerçekçi bir figür olmaz. Çünkü aynı zamanda kırılgan da bir hal alır. Bu denli keskin, sıkı bir insan olmaya çalışmak. Hata yapmamak için sürekli çabalamak, sürekli en iyisi olmak, en mükemmel olmak, başkalarından üstün olma çabası bizi bir yerde yoran, zorlayan bir hal almaya başlar. Yani yatırımlar büyüdü derken daha mı fazla risk almaya başlamıştın?
Evet, tabii daha fazla risk aldım. Risk bazen iyi olmadı benim açımdan. Risk aldıkça daha da büyük kayıplar yaşadım.
Kendine dair güveninin yüksek olduğunu gözlemliyorum.
Çünkü ekonomi bölümünden mezun oldum. İyi eğitimler aldım. Bugüne de hep kendimi geliştirdim. İyi şeyler yapmak adına. Yani özgüvenim hep yüksekti o açıdan.
Yani bu alanda eğitim gördün. O yüzden de bu alana dair bir uzman gibi hissediyorsun anladığım kadarıyla kendine.
Evet tabii yani bir de üstüne herkes bana da danışınca yani artık dedim tabii yani artık dedim ki bu sefer oldu.
Daha da güvenin muhtemelen arttı.
İşte şu anda tam olarak olmak istediğim yerdeyim, konumdayım dedim.
Arda bu noktada kendisine aşırı güvenmekle bir takım riskler alıyor aslında, farkında değil. Çünkü bunun aşırı özgüven yanılgısı dediğimiz bir tarafa doğru evrildiğini görüyoruz. Özgüvenli olmak bir tarafta risk almamızı sağlarken aşırı özgüvenli olma hali bizim hatalara da açık olma ihtimalimizi arttıran bir durum. Dolayısıyla sürekli yapabilirim, başarabilirim, halledebilirim, en iyisi olabilirim yanılgısı bizi hatalara açık bir hale getiriyor. Arda'nın da yaşadığı şey aslında burada aşırı güven yanılgısı. Bu şekilde bir davranış Aslında her şeyi kontrol edebileceğine dair bir inanışı da beraberinde getiriyor. Riskleri görememeye başlıyor. Diğerlerinin yaptığı hataları yapmayacağına dair inanç geliştirmeye başlıyor. Aslında böyle olunca da daha objektif bakmaktansa yanlı bakmaya başlıyor yaptığı işlemlere. Çünkü bir çeşit grandiyoz bir duruş gibi bir hal almaya başlıyor. Özgüvenli olacağım derken aslında yapabilirim, halledebilirim, en iyisi benim derken özellikle volatiliteli bir piyasada daha fazla hata yapmanın önünü açmış oluyor. Bu özgüven senin kararlarını nasıl etkiledi sence? Neler gözlemliyorsun?
Artık belli bir seviyeye ulaştığımı düşündükten sonra dedim ki yani daha da niye büyümeyeyim?
Hı hı.
Yani en iyisi niye ben olmayayım diye düşündüm. Böyle olunca tabii yatırımlarım giderek kat kat arttı. Sürekli arttırdıkça kayıplarım daha da büyük oldu diyebilirim açıkçası.
Peki daha iyi olmak, en iyisini yapmak senin için hayatta ne demek?
Açıkçası şöyle söyleyeyim, ben özgüveni yüksek bir insan olarak görüyorum hep kendimi. Yani hep en iyisi neden ben olmayayım? Bir insan bir şeyleri başarıyorsa niye o kişi ben olmayayım? Yani en üst seviyedeki kişi neden ben olmayayım diye hep düşünüyorum.
Yani aslında görüyorum ki burada alım satım kararlarınla en iyi olmak arasında bir ilişki kurmuşsun. Halbuki bazen bu süreçte hata da yapabiliriz. Yani sürekli kazanarak iyi olmayız, bazen de kaybetmeyerek iyi oluruz gibi düşünelim. Yani sonuçta bu iki uçlu bir durum olmalı değil mi? Senin yaptığın alım satım kararları. Ama böyle insanlara duyurduğun, kendini tanıttığın, çevrene bir şeyler söylediğin, hep böyle önerilerde bulunduğun bir karaktere doğru dönüşmüşsün.
Evet.
Ve riskini arttırmışsın, onu görüyorum bir taraftan. Aldığın riskler artmaya başlamış böyle olunca.
Evet.
Kendine güvenin daha da artmış. Fakat diyorsun ki bu kadar risk aldıkça da bu sefer hata yapmaya başladım.
Evet, doğru.
Arda'nın bu denli kendisini iyi görme, başarılı görme, özgüvenli görme hali bana bir anketi hatırlattı. 300 fon yöneticisiyle yapılan bir ankette katılımcıların %74'ü kendisini ilginç bir şekilde ortalamanın üstünde görmüş. Yani başarılı, yetkin görüyor yaptığı her iş neyse. Geri kalanı ise ortalama görmüş. Yani neredeyse ortalama altı gören ya da kendini konumlandıran hiç kimse yok. Aslında biz gördüğünüz gibi topluluk olarak kendimizi ortalamanın üstünde görmeye çok meyilliyiz. Ortalamanın üstünde görüyoruz zaten kendimizi. Ama bu istatistiki olarak böyle baktığımızda mümkün değil. Çünkü bir kısmımızın ortalamanın altında olması lazım.
Bu bakış açısı, yani sürekli kendini ortalamanın üstünde görme, ortalamanın üstünde olursam kabul görürüm, sevilirim, başarılı adlandırılırım şeklinde bir yaklaşım etrafa da kendimizi böyle yansıtmamıza sebep oluyor. Arda da kendisini bu şekilde yansıtarak belki de yetkin olmadığı alanlarda ya da girmemesi gereken, öneride bulunmaması gereken yatırım tavsiyeleri içinde buldu kendisini ve bu da onun hayatını zorlaştırdı. Peki bu noktada etrafın bunlara nasıl tepkiler veriyordu? Sen bu şekilde bir hale dönüşmüşken?
Arkadaşlarımdan tepkiler vardı tabii. Yani onlar beni son dönemde özellikle yaptığım son iki yatırımda beni uyarmaya çalıştılar aslında.
Hı hı.
Piyasadaki hareketlilikten söz ettiler. Tabii ben kendime <laughs> çok fazla güvendiğim için onlara aslında çok kulak asmadım, dinlemedim. Onları kıracak bazı sözler söylemiş olabilirim.
Hatta yani dinlememekle birlikte onları kıracak kadar ileri gittim diyorsun.
Evet, ileri gittim çünkü kendime gerçekten çok güveniyordum.
Hmm.
Yani bu işi ben, yani onlar bilmiyor, ben biliyor.
Sanki sana ne yapıyorlarmış gibi geliyordu mesela uyardıklarında.
Yani sanki uyardıkları zaman kendilerinin daha çok bildiğini düşüncesiyle ben ya yok artık hani benden daha mı iyi bileceksiniz havasına bürünmüştüm adeta.
Hı hı. Hı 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 hı. Çünkü başarılı olman gerekiyordu. Onlardan daha iyi olman gerekiyordu anladığım kadarıyla. Çünkü iyi eğitimler almıştın şeklinde zihninde bir düşünce var.
Evet.
Birçok yatırımcı aslında ilk başladığında daha küçük rakamlarla yatırım yapmaya başlar. Daha küçük miktarlarla kazanır ya da kaybeder. Fakat bu özgüven yanılgısına girdikçe daha fazla yatırmaya başlar. Çok iyi olduğunu düşündükçe rakam büyümeye başlar. Rakam büyüdükçe tabii ki de kayıp oranları da ona göre büyümeye başlar. Arda da aslında çok iyi niyetle başladığı, belki de öğrendikçe geliştiği, öğrendikçe etrafa verdiği bilgilerle bir özgüven içine giriyor. Ve bu özgüveniyle aldığı risk de büyümeye başlıyor tabii ki de. Gördüğümüz en azından Arda'nın hayatında bu. Ve etraf tarafından kabul görmenin bir aracı olarak bunu kullanmaya başlıyor. Bununla beraber Arda'nın etraf tarafından uyarıldığını da görüyoruz. Etraf ona bir şekilde böyle yapmasan daha iyi olur, bu kadar girmesen daha iyi olur şeklinde geri bildirimler veriyor. Fakat Arda'nın bu kabul görme, kabul edilme arzusu sebebiyle belki de içinde bunun daha fazla riske doğru gitmesiyle sonuçlanıyor. Bu noktada bu konu özgüven değil de öz şefkatli bir yaklaşım olsaydı aslında. Herkes genelde özgüvenli olmaya çalışır ama öz şefkatli olabilseydi şayet, bu noktada kendisine de hata yapmaya karşı toleransı, kabul görmeye karşı toleransı gelişmeye başlayacaktı. İşte işin yakıcı tarafı tam olarak burada başlıyor. Öz şefkatli davranmak. Bu kadar olduğunu, yeterli olduğunu İnsan olma haliyle kabul göreceğini, iyi bir arkadaş olarak, iyi bir çocuk olarak, iyi bir evlat, eş olarak kabul göreceğini düşünseydi aslında belki de bu denli riskleri almıyor olacaktı. Dolayısıyla özgüven yerine öz şefkati inşa etmek onun hayatı açısından çok daha kıymetli olacak. Evet sevgili dostlar, her hafta yeni bir hikayeyi ele aldığımız Nasıl Hissettin programımızda bu hafta kendine aşırı güvenin hayatımıza etkisini konuştuk. Bu içeriklerden haberdar olmak için Satoshi TV YouTube kanalına ve Satoshi Radyo'ya abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.